Hepinizden merhabalar. Şimdi 2 dakika ben telefonu koyacağım çünkü elimde. O yüzden çok çekemiyorum. Hemen videoyu donduruyorum. Yüzüm gözükmüyor. İyi o yüzden. Bugün sizin istediğiniz bir şey yapmak istiyorum. Yani oyun videoları eğer çekmemi istiyorsanız <laughs> ben böyle için çıktım. Eğer yani ne diyecektim ya? Unuttum. Heh, aklıma geldi. Oyun videolarının gelmesini istiyorsanız böyle bir sürü. Sadece bu videoya 10 veya 20 like geldiği zaman yapacağım. Veya yorumlarda da yazabilirsiniz. Abla lütfen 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 <laughs> yazın, onu da yapabilirim yani. Bugün profil fotoğrafımı da değiştirdim. Daha dün koymuştum ama yeni değiştirdim yani. Hemen ona göre. Şu an biliyorum şurada ben de aslında şu dakika gözüküyor. Bir dakika oldum bile. Neyse o zaman kapatalım. Size göstereyim mi? Hayır, göstermeyeceğim asla. Hadi o zaman görüşürüz.